Düriye Tokbaş. 79 yaşındayım. Burada doğduk, burada büyüdük. Anamız, babamız, atamız burada, buralı. 8 kardeşiz. 4'ü kız, 4'ü oğlan. 4 tanesi öldü. Dördümüz kaldık. 3 çocuğum var. Eski yoksuzluğduk. Bir şeyimiz yoktu. Bir su içecek tasım, bir bardağım, bir çanağım yoktu. Evlendik, bir şeycim yoktu. Altıma yazacak bir çul, halım bile yoktu. Adam çalıştı, ben çalıştım. Adam çalıştı, ben çalıştım. Depedeniz ev ettik öyle. O koştu gitti. 15 yıla vefat etti. Ben kaldım işte sürünüp durum bu evin içinde işte. Bu üstü toprağıydı. Kıbrıs Harbi'deyken yapıverdiler burayı. 47 sene bilen olmuş.
Davarımız vardı, 2-3 davarımız vardı. İllere çoban durduk, İllere geçi güttük. Kıl daradık. Sana gittim kıl daramaya bir burma verdiler. Ona gittim bir burma verdiler. Çitlem toplardık dağlardan. Onlardan bunlardan çuvalcık dokudum, eğirdim, büktüm. Öyle öyle olduk gittik oğlum. Evimi süpürüyorum, bulaşığımı yıkıyorum, kahvaltı ediyorsun, yemek pişiriyorsun. Gidiyorsun canım sıkılırsa orada çırpı kıyıyorsun. Öyle öyle vakit geçiriyorsun. Odun getiriyorsun, odunu getirip damat oralara yığdı, yığıyor, çırpıyor, odunu yığıyor. Tükenesiye bir daha gelir inşallah damat Antalya'dan. Da gıdım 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 ediyorsun. Süpürge de gırgırla ediyorsun, dizliyorsun, süpür süpür süpür. Böyle siliveriyorsun onları da işte bu. Temiz değil mi benim ev? Zor olsa ne edin oğlum? Pisliğin içinde mi durayım? Böyle istemiyor buram. Mutfağa gidiyorsun. Mutfakta masa var, lavabo var, ocak var. Suyu ısıtıyorsun, çayımı demliyorsun. Ekmeğimi, yemeğimi hazırlıyorsun. Masada yiyorsun. Önceden bu mutfağım yoktu. Bir elim değnek, bir elim çaydan. İkisi götüremiyor, bir tencere kaldıramıyor ikisi. İşte öyle öyle vakit geçirip giderin oğlum, ne yapayım?
Kim var kimim yok, kimsem yok. Eski kışlardan kış oldu bu sene. Çok soğuk oldu. Benim damat geldi beni götürdü gitti. Soğuğa dayanamadım. Bir ay durdum. Şubat çıkasıya durdum. Doktora getirdi götürdü, doktora getirdi götürdü. Götürün beni gayrı evime dedim. Getirdiler günü geri işte. Kendi evini rahat ediyorsun. Uzun yatıyorsun, kısa yatıyorsun. Aç ya, tok yat. Evinde rahatın iyi.
Kimlere nasip olacak?
Ne sıkılacaksın kendi evim memleketimde bir şey olmuyor. Canım sıkılırsa muhtarlara giderim gezmeye. Oraya giderim, yürüyebilirsem. Yürüyemezsem dururum. Komşulara giderim. Köyde kalabalık olma mı, gençler olma mı? Çoğudu. Şaka, yaranlık, yumuşurduk. Ben sana vardım, o ona gelirdi. Burçak kaldırı gelirdi, burçak çekerdik, yumuştururduk. Kölleme deriz, bulgur pişirirdik. Böyle elden dermen olurdu, elimizle çekerdik. O bana gelirdi, ben ona vardım, oturmaya kalk kalk, otur otur böyleydik. Kalabalığı tabii. Şimdi peki koca koca kaldı. Bütün sakat, eğri meğri, bütün sakat kaldık. Birbirimize dayanıyor şimdi. Hiç genç var mı? Yok oralarda. Yok. Çalışmaya gidiyor, işim var köyde dursa. Değneğimi ata ata, çamurlara bata bata, hasta olup da yata yata, Rabbim sana geleceğiz, elbette sana döneceğiz. Dönmeyeceğiz mi vallahi? Döneceğiz. Ne yapayım oğlum? Neşe olmayın da ne yapayım? Her şeyim var çok şükür. Yiyeceğim var, içeceğim var.
Devlet veriyor acıcık para. O da vermese hiç param yok benim. Bir okurum yok, sigortam yok, hiçbir şeyim yok. Merak ettik, ağladık, sıkıladık. Çok şükür. Karışanım yok. Herkes evinde, yerinde, işinde, kaydında. Biz bile bilemedik ömrümüzün geldiği geçtiğini. Aklımız bile ermedi oğlum. Bu kitapta okuyorsun da akıl bile ermez diyor. Ne öğrendik ne tuttuk. Ha. Böyle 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 uğraştık. Geldik de geçtik gittik işte. Şimdi az yaşı uçuyorsa bir gün toprağın altına gideriz.
Şu derenin uzunu, şu derenin uzunu, kıramadım buzunu, kıramadım buzunu. Aldım yörük kızını, aldım yörük kızını, çekemedim nazını, çekemedim nazını.